Yani bizler kardeşler sloganik sözlerin peşinde olan insanlar değiliz. Ayrışmayı sevip de macera peşinde olan insanlar da değiliz. Derdimiz macera falan da değil. Dinimizin gereği olarak tağutları ve onun kullarını tekfir ederiz. Çünkü bu bizim Rabbimizin emridir. Bunun dışında kimin ne dediği bizim umurumuzda değildir. Biz bunları söylerken ne sloganik sözler peşindeyiz, ne insanları taklit ederiz delilsiz bir şekilde, ne de ayrışmayı sevip macera peşinde koşan insanlar değiliz. Bizim derdimiz Allah'ın emrini yerine getirip tağutları ve onun kullarını tekfir etmektir. Şimdi öncelikle biz son zamanlarda sesli cevap vermiyorduk. Genellikle yazılı vermeye çalışıyorduk. Tabii genel itibariyle aslında hiç soru almıyorduk da hani gelen bir soru varsa ona o şekilde cevap vermeye çalışıyorduk. Ama bu birkaç tane konu var son zamanlarda gündemi meşgul eden, artık bunlara cevap verme hissiyatı hissettim. Dolayısıyla bunlara bu şekilde kısaca da olsa elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım. Evet, arkadaşın sorusuna gelecek olursak öncesinde şunu söylemem lazım. Şimdi bilindiği gibi yüzyıllardır süregelen hak ve batıl mücadelesi olmuştur. Bu hak ve batıl mücadelesinde çoğu zaman güçlü olan zayıf olanı ezmek istemiştir. Bu bilinen bir gerçek. Bu bin dört yüz senedir gerek İslam şeriatında gerekse de krallıklarda, padişahlıklarda olmuştur. Hatta şu zamanda bugün yani demokrasinin olduğu, laikliğin olduğu zamanlarda yine kendini İslam'a nispet eden bu ümmetin Yahudileri olan birileri iktidara yakın, güçlü oldukları için zayıf olanı güçlü ezer misali ne yapmışlardır? Herkesi yok etmeye, herkesi afaroz etmeye, kendisi dışında göstermeye çalışmışlardır.
Dolayısıyla buradaki amaçları kendi tahtlarını sağlamlaştırıp kendi tahtlarını sarsanları iptal etmek, yok etmektir. Bu bin dört yüz senedir böyle olmuştur. Yani biri birini hep ezmek istemiştir. Güçlü olan zayıf olanı ezmek istemiştir. Bu Mutezile döneminde, yani şeriatın olduğu Abbasi zamanında olmuştur. Bu Osmanlı zamanında olmuştur. Her bir tarikat başka bir tarikata kin duyduğu için padişahları galyana getirmişlerdir. Bugün de aynı şekilde. Bugün de yönetim tasavvufu desteklediği için bunlar da ne yapıyorlar? Bunlar da kendine selefiyim diyen insanları tabiri caizse kendileri dışında gösterip onları insanların dışında tutmaya çalışıyorlar. Ve bu ümmetin Yahudileri olan bu insanlar, yani niye ümmetin Yahudisi diyorum? Sizin de bildiğiniz gibi tarihte Yahudiye Krallığı vardı. Yahudiye Krallığı'nda başka ülkelerden Yahudiye Krallığı'nı işgal eden, bu gerek Persler olabilir, işte Romalılar olabilir, farklı farklı cenahtaki insanlar gelip oraları işgal ettiği zaman bazı baş hahamlar gelip bunlara yalakalık olsun diye Tevrat'ın ayetlerini tevil ve tahrif ederlerdi. Ve kendileri gibi düşünmeyen peygamberleri de öldürmeye teşebbüs ederlerdi. Ondan dolayı bunlar da böyledir. Bunlar da bu ümmetin tabir caizse baş hahamıdır. Bu bahsettiğim şahıs. Bu ümmetin baş hahamıdır. Yani Allah'ın kitabını tahrif eder ve kendine Müslümanım diyen, muvahhidim diyen insanları da ne yapar? İftira atarak, bunları da kendisi dışında göstererek insanlara karşı onları galyana getirmeye çalışırlar. Bahse konu bu şahıs, hepinizin bildiği şahıs, meşhur şahıs, televizyonlara çıkıp insanlara yapmadıkları şeyleri isnat eder. Onlara iftira atar. Onların yapmadıkları şeyleri iddia ederek insanları onlara karşı kışkırtır. Ya bugüne kadar mesela dedim ya bin dört yüz senedir bu olmuş. Olmuş bu, evet. Her zaman olmuştur. Yani hakla batılın mücadelesi gerek bu şekilde gerek farklı şekillerde olmuş. Ancak milyonların gözlerine baka baka, milyonlarca insanın içine gire gire, insanların gözlerinin içine baka baka bu kadar açık yalan söyleyen, bu kadar açık iftira atan belki bir adam gelmemiştir. Yani bu kadar yalancı, düzenbaz bu şahıs. Dolayısıyla yani bu ümmet, bu kendini İslam'a nispet eden bu ümmet dinini böyle adamlara havale ediyorsa vay bu insanların haline ki bu adam zaten biraz önce bahsettiğim gibi Yahudilerde peygamberleri öldürmek isteyen veya öldüren baş hahamlardan hiçbir farkı yok. Aynısı, hiçbir farkı yok. Evet, örnek vereyim konuyla alakalı. Bu adam aynı sahnenin içinde tekfir ediyor.
Bir dakika sonra veya bir dakika önce biz tekfirci değiliz diyor. Yani düşünün, aynı sahnenin içinde milyonların gözünün içine baka baka adam yalan söylüyor. Adam biz tekfirci değiliz diyor. Bir dakika sonra bunlar tekfircidir, zındıktır diyor. Kendisi tekfir ediyor. Yani bunu niye söylüyorum? Çünkü bu adam yalancı ve düzenbazın teki ve bu adam kendisi zaten tekfir ediyor. Kendisi de aslında bir tekfirci. Zaten hemen aynı sahnenin içinde ben tekfirci değilim, işte ben öyle bir şey demedim diyerek de kendi kendini yalanlıyor. Allah'tan görüntü var yani. Görüntü olmasa adam onu da inkar edecek. Çünkü bu adam yalancılığı kendisine alışkanlık edinmiş bir adam. Bu adam aynı şeyleri, aynı sözleri bir dakika önce söyleyip bir dakika sonra inkar eden bir şahıs. Ve şunu da söylemek istiyorum ki bilindiği gibi Hanefi mezhebinde tekfir vardır. Yani Hanefi mezhebinde birçok büyük imamın tekfir konusunda kitapları vardır. İmam Ebu Hanife'nin yine aynı şekilde tekfirle alakalı birçok görüşü vardır. Yani İslam'da tekfir olmadan zaten o İslam İslam olmaz yani. Bunu herkes biliyor yani. Ve bugüne kadar da hiç kimse de şunu dememiştir. Bu baş haham dışında. Dememiştir ki ya kardeşim işte İslam'da öyle bir tekfir mekfir yoktur dememiştir yani. Mesela kendisi dışında İsmail Ağa'ya bakın. O cemaate müntesip olan insanlara bakın. Onlar kendileri dışındaki laikleri, demokrasiyi benimseyen herkesi tekfir ediyorlar. Yani laikliği benimseyen kim varsa, demokrasiyi benimseyen kim varsa bunu açık sözlerle ifade ederse bunun küfür olduğunu, bunun insanı kafir edeceğini söylemişlerdir. Ve bunu her yerde duyarsınız. Şu örneği vereyim daha iyi anlaşılsın. Onların mesela kendi okuttukları Bedir Yayın Evi'nin çıkarttığı Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi'nin bir kitabı var. Bu adam normalde Hanefi mezhebine müntesip bir adam. Nakşibendi tarikatına da üye. Buna rağmen adam İtikat Risalesi yapmış, İtikat kitabı yapmış. Ee, bu zındıklar da kitabın başına sapık fırkaları koymuş. Tabi başından sonuna kadar bakın işte kendileri doldurmuşlar. Yani bu adamdan bağımsız bir şekilde doldurmuşlar. İşte Vahabiler, Selefiler, kaderi inkar edenler, hadis inkarcıları, mealciler diye hepsini bir araya koymuşlar ki öncesinde okuyucu ne yapsın? Bunları bilsin, ona göre hareket etsin. Ve ondan sonraki satırları şeyden bahseder. Elfazı küfür ve benzeri meselelerden bahseder. Yani bunu niye örnek veriyorum? Bunu şundan dolayı örnek veriyorum. Yani bu adamlarda da tekfir vardır.
Bu adamlarda tekfircilik vardır, yoktur değil. Yani kendilerine göre birilerini mutlaka onlar da tekfir ediyorlardır. Bu konuda onların e, sayılmayacak kadar şeyleri vardır. Hani vaazları, kitapları vardır. Ve onlara sormak istiyorum. Mesela madem ki tekfircilik terörle aynı kefede görülüyor. Madem ki tekfircilik teröristliktir. O zaman biz de deriz kardeşim, siz Türkiye'deki Yahudi ve Hristiyanları tekfir etmiyor musunuz? Ateistleri tekfir etmiyor musunuz? P K K'nın ideolojisini kabul edenleri tekfir etmiyor musunuz? Yoksa siz bunlara Müslüman mı diyorsunuz diye sorarız. Ancak el cevap, bunlar diyeceklerdir ki hayır, bunlar Müslüman değillerdir. Çünkü ne var? Çünkü Yahudiler kafirdir, Hristiyanlar kafirdir, ateistler kafirdir, işte P K K'nın ideolojisini benimseyenler kafirdir. Velhasıl kelam hepsine ne diyeceklerdir? Bunlar kafirdir diyecek. O zaman da biz de deriz ki kardeşim siz de tekfirci oldunuz. Daha kötüsü harici oldunuz. Hele hele sizin dediğiniz gibi siz de terörist oldunuz. Öyle mi diyeceğiz? Hayır kardeşim, böyle değil işte. Böyle değil. Yani siz de biliyorsunuz ki herkesin mutlaka kendi dışında tekfir ettiği bir görüş vardır. Evet, gerek hak gerek batıl. Ancak Allah Azze ve Celle kıyamet günü aramızda hükmedecek. Yani kim haksızlık ettiyse birine ona göre ona cezasını verecektir. Veya hakka isabet ettiyse ilimle beraber, tabi cehaletle değil, ne yapacaktır? Onun mükafatını aynı şekilde verecektir. Dolayısıyla her biri birini bu konuda tekfir ediyordur. Yakın zamanda örnek verecek olursak, mesela sizin de bildiğiniz gibi Ebubekir Sifil denilen bu şahıs, bu cenahın beğendiği, takip ettiği bir adam. Ne yaptı bu adam? Yılmaz Özdil'i tekfir etti. Kendisi için ne dedi? Bu adamların cesetleri camilere gelmesin dedi. Ne demek? Yani bu adamlar zaten Müslüman değil ki. Camiye gelip onları yıkamasınlar, üzerlerine namaz kılmasınlar dedi. Bu adam ne yaptı şimdi? Tekfir etti. Tekfir etti yani. Veya mesela bunların yine beğendiği, takip ettiği Timurtaş Uçar dediğimiz şahıs. Bu adam da kendi zamanındaki laikleri, cumhuriyetçileri, Kemalistleri tekfir etti. Hatta açık açık söylüyor. Mesela Nazım Hikmet'in kafir olduğunu söylüyor. Bununla beraber Deniz Gezmiş'in kafir olduğunu söylüyor. Veya bunu benimseyen, sürekli namaz kılan ama ben layığım, ben cumhuriyetçiyim diyen insanları dahi tekfir ediyor. Konuşmaları var. Ne diyeceğiz bu adama şimdi? Bu adama hayır bu adam işte tekfircidir, haricidir, teröristtir mi diyeceksiniz? Onu mu söyleyeceğiz yani? Yakın zamanda yine Mustafa Öztürk'ü söylediği bir sözden dolayı veya bazı görüşlerinden dolayı afaroz ettiler. Yani tekfir ettiler. Yani haklı olarak tabii tekfir ettiler ama Biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki evet siz bu adamı tekfir ettiniz. E demek ki sizin de tekfir ettiğiniz bazı insanlar varmış yani. Varmış. Onun için herkese tekfirci demeyi bırakın. Onu bunu geçin. Sizin çok beğendiğiniz o devlet başkanlarınız, buna beraber parti başkanlarınız, bu gerek A parti, B parti, C parti fark etmez. Bu ülkeyi yönetenler, parti başkanları birbirlerini imansızlıkla suçluyorlar. O diyor ki sen imansızsın. O diyor ki hayır sen imansızsın. İmanın varsa şöyle yaparsın, imanın varsa böyle yaparsın diyerek birbirlerini tekfir ediyorlar. İşte bunun ismi tekfir. Ve bunlar birbirlerini tekfir ediyorlar. Demek ki laik olan düzenlerde insanlar bazen birbirlerinin inançlarını doğru bulmayabilir. Ve zaten bugün bu ülkenin içinde yaşayan veya başka ülkelerde Yahudi Hristiyanlar da seni beni tekfir ediyor. Yani bizi kendi dışında bir görüş, kendi dışında bir din olarak gördükleri için işte bunun ismi tekfirdir. Ve bunların hiçbiri fitneye sebep olmuyor. Yahudisi seni tekfir ediyor, fitneye sebep olmuyor. Hristiyanı tekfir ediyor, fitneye sebep olmuyor. Sizler birbirinizi tekfir ediyorsunuz, fitneye sebep olmuyor da. Yani muvahhid adamın söylediği, hayır kardeşim senin bu yaptığın yanlıştır, şirktir, sen böyle ölürsen cehenneme gidersin demesi mi sizin mantığınıza göre fitneye sebep olacak? Vallahi bu nedir? Bu baş hahamın insanları galyana getirmesi için tamamıyla bir iftira, bir fitnedir. Evet. Bakıyoruz mesela duruma genel itibariyle. Eğer bir ülkenin içinde insanlar birbirlerinin görüşlerini beğenmiyorsa, birbirlerinin görüşlerini yanlış olduğunu söylüyorsa veya bunun ismi haramdır, bunun ismi şirktir, bunun ismi şudur budur diyorsa ama birbirini zorlamıyorsa, dayatmıyorsa, bu ülkenin kanunlarına göre bu ifade özgürlüğü veya din hürriyeti kapsamındadır. Yani bu ülkenin yasaları bana bunu, yani bu hakkı veriyor. Eğer bana bu hakkı veriyorsa, yani kusura bakmayın, şöyle düşünün. Bugün bu ülkenin içinde peygambere veya peygamberlere laf söyleyenler yaşıyor. Yani onun karikatürünü çizenler, yayınlayanlar yaşıyor. Ses yok. Peygamberlik iddiasında bulunanlar var. Onlar da bu ülkede yaşıyor. Ses yok. Hatta ben Mehdi'yim diyenler onlarcası çıkmış. Onlar da yaşıyor. Ses yok. Adam Allah'ın dinine küfrediyor, hakaret ediyor. Ateistler mesela ve bununla beraber dernek de kuruyorlar. Yine ses yok. E ya kardeşim tamam da sizin gücünüz bir tek muvahhidlere mi yetiyor yani? Dolayısıyla şunu söylemek lazım. Yani bunu baş haham anlamadı, anlamak istemiyor. Çünkü adamın kalbinde art niyet var. Adam bilerek bunu yapıyor. Ama e, bunu devlet yetkililerinin ne yapması lazım? Bilmesi, anlaması lazım. Bir de yeri gelmişken şunu da söylemek istiyorum.
Hani bu adamdan bahsetmişken bir de başka anlamayan bir grup daha var. Bu baş hahamın dışında. Bu kendine selefiyim diyen aslında telef olmuş. Gerçekten dinlerini telef etmiş. Yani dinle uzaktan yakından alakası olmayan, zerre kadar İslam'ın amacını, gayesini anlamayan bazı kişiler var. Bunlar muvahhidlerden bahsederken, Müslümanlardan bahsederken tabir caizse ağızlarından böyle salya akıyor, salya. Yani böyle onlardan bahsederken o kadar kin duyuyorlar ki, o kadar nefret duyuyorlar ki sanki ne yapmışlar? Dolayısıyla ve hiçbir delil de getirmezler. Öyle kendi kendilerine konuşurlar. Sokak ağzıyla konuşurlar ve insanları bu şekilde ne yapıyorlar? Kışkırtmaya çalışıyorlar. Yani tekfirin sanki olmadığını, sanki tekfirin sadece işte sonraki tekfirciler tarafından icat edildiğini iddia ediyorlar. Hayır, yalan söylüyor. Kendileri de birçok insanı tekfir ediyorlar. Kendileri mesela sofileri tekfir ederler. Mutezile'yi tekfir ederler. Ama iş sana gelince sen aşırı tekfircisin derler. Sen bizim alimlerimizi tekfir ettin derler. Sen bizim işte görüşlerimizi reddettin derler. Yani birçok noktada dediğim gibi delile dayanmayan Müslümanlara atılmış iftiralar diyebilirim yani. Son bir söz olarak şunu söyleyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim ki insanlar hani bizim bu konuda tekfir konusunda ne demek istediğimizi anlasın. Yani bizler kardeşler sloganik sözlerin peşinde olan insanlar değiliz. Ayrışmayı sevip de macera peşinde olan insanlar da değiliz. Derdimiz macera falan da değil. Dinimizin gereği olarak tağutları ve onun kullarını tekfir ederiz. Çünkü bu bizim Rabbimizin emridir. Bunun dışında kimin ne dediği bizim umurumuzda değildir. Biz bunları söylerken ne sloganik sözler peşindeyiz, ne insanları taklit ederiz delilsiz bir şekilde, ne de ayrışmayı sevip macera peşinde koşan insanlar değiliz. Bizim derdimiz Allah'ın emrini yerine getirip tağutları ve onun kullarını tekfir etmektir. İnşallah buna da bu şekilde kısaca cevap vermiş olalım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.